İyi akşamlar. Ben CASIO Murat. Bugünkü Galatasaray Mersin İdman Yurdu maçı ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Biliyorsunuz maçın sonucu Galatasaray 0, Mersin İdman Yurdu 0. Öncelikle bir Galatasaraylı olarak çok üzgünüm. Çünkü TT Arena'da kazanamadık. Bu maçı kazanmalıydık. Ama olmadı. İlk yarıda çok iyiydik. Pozisyona giren taraftık. Rakibin de pozisyonları vardı. Ama Elmander sağ olsun bunları cömertçe harcadı. İlk yarı 2-0 olması işten bile değildi. Daha sonra ikinci yarıya geçtik. İkinci yarı gene iyiydik. Rakibin de çok muntazam pozisyonları vardı. Yani baya baya iyi pozisyonları vardı. Gol olabilecek pozisyonları vardı. Ama biz maçta takım olarak Mersin İdman Yurdu'ndan çok çok iyiydik. Çok çok pozisyonumuz vardı. Ama sağ olsun Elmander bugün hem birinci yarı hem ikinci yarı cömertçe harcadı bunları. Yani eğer bugün Mersin İdman Yurdu maçı 0-0 bittiyse bunun tek sorumlusu Johan Elmander'dir. Ha bu demek değildir ki ben Elmander'e gıcığım, Elmander'i sevmiyorum. Elmander'i seviyorum. Çok da sevdiğim bir oyuncu. Evet el insaf. Bir tanesini de at be kardeşim ya. Bir tanesini de at ne olur yani ya. Bir tanesini de gol yap ya. Deplasmanda kazanamıyoruz. Bari evimizde kazanalım ya. Şuraya bakar mısın ya? Galatasaray 0, Mersin İdman Yurdu 0 ya. Yani artık beni kanser ettiniz ya. Ya puan kaybettiniz tamam kardeşim bir şey söylemiyorum ama Mersin İdman Yurdu'yla oynuyorsun ya. Daha geçen sene ikinci ligdeydi ya. Ya şu maçı kazanın ya. 70'e geldik Elmander, 75 Elmander, 80 Elmander, 90 Elmander. Yeter be Elmander, at artık şunları ya. Lütfen at artık şunları ya. Büyük takımların puan kaybettiği şöyle bir haftada alınan skora bak ya. Galatasaray 0, Mersin İdman Yurdu 0. Ben CASIO Murat olarak ben de 0 ya. Ben de 0. Galatasaray 0, Mersin 0. Bugün ben de 0. Sayende ben de 0 yani Elmander. Diyecek kelimem yok yani. Çok üzgünüm yani.
Olmayınca olmuyor. Bugün maçta yapılabilecek her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rakibin kaçırdıklarını inkar etmiyorum. Rakip de kaçırdı. Ama biz baya baya pozisyona girdik. Hani bir ara artık dedim ya, ne olursa olsun golü atacağız dedim. Ama atamadık. Zaten halimden de belli oluyor. Üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm yani. Şu maçın 0-0 olmasına hala hazmedemiyorum yani. Çünkü fanatiyim yani. Beni ancak fanatikler anlar yani. Diyeceklerim bu kadar. Bütün Galatasaraylılara saygı ve selamlar.